Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft Skywars 5. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Deniz ve Enes var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ama ben oyunda değilim.
Evet, Enes şu an oyunda değil ama çağrıda. Aldın mı lan hepsini? Almış ya.
Ben pekçiyim. Pek yapmayı severim.
Biz neyiz? Deno kılıç verse ver lan fazladan.
Al. Mani mani.
Malum malum.
Mani mani.
Acaba gitmesek mi lan bir yere Deno? Burada mı kalsak?
Bekle. Biraz bekle, biraz bekle. Yana.
Oo.
Şu tarafa gideyim mi Deno?
Ha?
Gel.
Gel gel şuraya gidelim. Adam canı az.
Savaştılar çünkü. Savaşmamışlar bunlar. Kestim.
Malum malum. Oh yeah.
Kılıç vereyim mi Deno?
Var var. Al item atayım sana.
Gel yukarı. Ay aşağı. Abi bu... Oğlum ne zevk mi alıyorsunuz bunu yapmaktan lan?
<laughs> Çok komik oluyor kanka vallahi kendimi tutamadım. Al blok vereyim sana.
Var bende bir 64'lük.
Al al. Al oğlum çekinme. Allah kahretsin ben aldım.
<laughs>
Ya Emir ya.
Abi bir de bir sürü almıştım lan oraya.
Hepsini şimdi geri boşalttım bir şey olmadı.
Bana da sen döverim zaten.
Malum malum.
Oo kanka kendine hiç bassana.
Hadi.
Deno dur gitme Deno, bize gelsinler bırak.
Beyler Emir'in videosunu beğenene ya da 10 abone olana banner yapacağım lan.
10 abone olanı.
Emir'e 10 abone yani olana benden banner ve PP.
Allah kahretsin.
Aynen aynen, Skype'ını da veririm Enes'in.
Bacaklar kıymet.
Yapmayanın
Oha ne oluyor lan?
Helal işte bu, biz buyuz.
Tabi lan biz bu.
Tamam.
Allah kahretsin ya. Hiç bir tane diamond kılıcın yok mu? Allah adam geldi sanki. Hiç bastım anasını satayım, ekran bacakların kıymeti gelmiş.
malum
Şu kurtulamadım şu ekran bacak.
yapıyorum. Kendime benim Emir abla kanalımın linkini ver abi.
Veririm veririm.
<coughs>
Deno iki kişi kaldı ve ortada hiç kimse yok. Adamlar şurada lan.
Lan başlığım nerede?
Arkadaşlar çok sağlam bir YouTuber tanıdım var ama video çekmiyor. Nasıl bir şey oluyor lan?
Adı ne?
Şu an çağrıda.
Ha Deniz.
Video çekseniz abi, video video.
Adam pro beyler. Of, ok atıyorlar, ölüyordum Deno. Kanka 2-2 kal.
İkinci kanalım açına ilk işim video çekmek olacak yine.
Oo, akşam şak şak.
Deno kazanırsak kanka ya da kaybedersek atacağım bu videoyu kesin. Çünkü 2-2 kaldık. Gel lan Deno. Uf, adam iyi okluyor ya. Oğlum bence bu eli alırız ha. Hadi Allah.
Adam geliyor şu an. Emir.
Allah'ım ne olur ya. Allah'ım 50'ye çektik ya. Hiçbirinde kazanamadık anasını.
Emir birinci Emir. Budur be.
Helal. Helal be.
Budur be.
Oğlum sesler yenilenmesin, adam bizi yer vallahi.
Buyur biz Emir.
Allahu Ekber.
Neredesin Emir?
Ortadayım, ortada ortada ortada. Ağzına sıçtım, getirekt.
Atladım evet.
Ölmedi. Ve GG.
Ya budur lan.
GG. <laughs> Allahu Ekber.
İlk defa kazanan çocuklar.
Lan ne ilk defası lan. Nereden baksan 20'ye oynadık.
Senin yaşının iki katı kazandım lan ben. Hayırdır lan.
Tamam, ben gidiyorum.
Valla. Oh yeah, oh yeah.
Hadi bay bay.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Abone olun, ben ne yapacağım bak beni.
Hoşça kalın. Bay bay.
Beni.